Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine kasaplayız.
Kafana tıklasana ki.
Ben kafamı mı?
Şuradaki kendi kafana.
Tıkladım.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Işık o kadar iyi ki. Ay at binmeye gidiyoruz.
Güneş gözlüğümü unuttum ya.
Ben getirdim de güneş gitti. <clears throat> Arkadaşlar kasap Ankara'dan geri geldi. Ve bir şey söyleyeceğim, sana gelmiyor. Oha.
Çünkü seni takip ediyor şu an.
Bir şey söyleyeceğim, çok iyi. Güneşin bana geldiğindeki ışığına bak.
Ya ben de çek ya. Işık çok iyi.
<laughs> Dur ben bunu vazgeçeceğim. Kafamdan çektim. Hı. Ama şey ya biraz... Oo, bu çok iyi.
Hayır, fotoğraf modunu açmak için. Şuna tıkla köşedeki.
Tıkladım.
Ona değil ya.
Bu çekiyor mu şu an?
Evet.
Bu dik yapıyor. Bunu sevmedim.
Gideceğimiz yeri bilmiyoruz şu an.
Arkadaşlar geldik. Başardık. Mutlu musun?
Yap.
Az kalsın Piazza'ya gidecektik. <laughs> Ama bu yollardan.
Çıkışta Piazza. Eyvah.
Ben de mutluyum. Aa, aa. Karşımızdan bir araba geliyor. Ve beni çok yakın çekiyor. Kasap.
Ne?
Bunu nasıl yakınlıktan çıkaracağım?
Şu aşağı in.
Evet, yolumuz da çok garip bir yol. Size göstereyim.
Ata bak ata.
Hani?
Aa, hayır ata bak yani, at var mı?
Ay yok.
Biri kebap yapıyor.
Ay bizi de davet eder mi?
Nereye geldik?
Aa, arkadaşlar
Woohoo! Çok çılgın bir gün arkadaşlar.
saçma sapan bir yere geldik. Böyle şey var, kanalizasyon.
Aa, kanalda köprüde fotoğraf çekilelim mi?
<laughs> Kapağı olsun vlog. Ama öndeki arabalar da ben atçılığa gittiğine eminim.
Niye mikrofonsuz konuşuyoruz?
İşte alışmadık, göt de dondurmuyor. Onu nasıl yapacağım?
İyi dedim. Bak at nereye gidiyormuş?
Kesin şuna bak.
Yukarı. Biz nereye gidiyoruz ya?
Kılıç aslında bir şey söyleyeyim mi? Baştaki at çiftliğinin adıyla buranın at çiftliğinin adı farklı. Ama bu abla kesin at çiftliğinden geliyor. Ya mikrofonu da açamam şimdi. Sen bir bırak ya.
Neyi bırakayım ya?
Ulaştınız diyordu da bunu kapatıyorum.
Kapat onu. Bundan sonra kasap kurallarıyla gideceğiz.
Şu an mikrofon açık. Bağlanır şimdi.
Bağlandı mı?
Bağlanır. Çıktı. Bak bağlandı. Ağlamadan ayrılık olmaz.
Ha yok. Bu ne biçim bir telefon arayüzü ya? Çok çirkin.
Pardon.
Bu ses niye çıkıyor?
Abi atlar nerede? Bok kokusu da yok ki. At bok kokusu kötü kokar.
Aha geldik. Vallahi geldik de biniyorlar. Ama gün batımını kaçırdık.
Olsun, idare ederiz.
Arkadaşlar. Yarın. Ay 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 çok şeyli bir ya. Ay insanlar at biniyor. Ben nasıl bineceğim burada at? Çekti mi?
Evet.
<laughs>
Al. Konuş.
Şöyle mi tutayım? Arkadaşlar şu an alandayız. Kasap göster hemen. Biraz çirkin bir yer gibi değil, şaka yaptım. Bok kokuyor bu arada normal olarak.
İkbal AVM'nin içinde ata binmeyi bekliyordu.
<laughs> Ama güzel ya. Güzel. Hiç güzel göstermedim. Bak şurada atlar var.
Al. At.
Göster.
Orada başka atlar da var.
Evet şimdi bir espri yapacak. Neyse yapmayacağım.
Atın adı Selahattin'miş.
Evet. Gerçekten mi?
Yo.
Ve kimse de yok pazar günü olmasına rağmen. Ben olur diye düşünmüştüm. Hiç güzel çekmiyorsun bu arada ya.
Bence geç kaldık.
Ve <laughs> ama o araba kullanırken.
Kameraman sensin çünkü. Nasıl ya?
Bir dakika. Buradan tutabilirsiniz. Ayaklarınızı sağlam basın.
Eski tatını gün batımına sürer.
Ya of ya.
İzlenimleri neler?
Ya güzel de biraz şöyle sendelenerek gidiyor gibi.
Hı?
Sendeleniyor, çok sendeleniyor.
Seninki çok konforlu bir yattı bu arada.
Seninki daha konforluydu bence.
Saçma, benimki zıp zıp zıplıyordu.
Arkadaşlar şurada gezdik. Bakın.
Atlara bindik. İsimdir. Ata Göktürkçe bir isim vermişler. Umay. Kadın ismi herhalde, kız bir at, bakayım. Tam belli olmuyor ama sanırım kız.
Nereden anlıyorsun?
<laughs> Nasıl yani?
Ben bakınca anlayamam ki. Nereye bakıyorsun?
Bu biraz yamultuyor beni sanki. Bir diğer atlara da gidelim hadi.
Hadi. Görüşürüz Umay.
Aa bak gelmiş geri. Kır çiçek.
Ne?
Bu da kır çiçek.
Kırışık mı?
Evet. Bu kız mı? Bu da kızdır bence.
Evet.
Baksanıza çok güzel. Bu da bagermiş. Ama bu biraz bize bakmıyor.
Bu sanırım erkek.
Ay.
Ne?
Evet, tam bir erkek gibi duruyor. Bu çok güzelmiş gözleri de dişleri.
Bir şey. Yaşlı bu biraz.
Nereden anladın?
Yaşı yazıyor. <laughs> Çeksene yaşını da çek.
<laughs> Yaşı 9. Diğerlerinin yaşı 3 falanmış.
Evet.
Aa, <laughs> ben de diyorum nereden bildin?
Şey, at uzmanı.
Sen tut bir de. Erkekler hiç beceremiyor. Dur atı kapatmayalım. Ben kendim görmeyince güzel olmuyor. Piccolo latte ne? Macchiato. Arkadaşlar bugün kasabın günüydü. Yani kasabın istediği yerlere geliyoruz. Şu an üniversitenin orada bir diye bir yerdeyiz. Güzel bir yer gibi. İki kez gelmiştim ben buraya. Ya gelmiş oldum şu an. Aynen. Hava dar.
Kasapın eski mekanı. Burada bir arkadaşımıza elektrik çarpmıştı. Evet.
Gerçekten mi? Kime?
Selam olsun ona da. Mert diye bir arkadaş. Hastaneye falan götürdük. Bayağı ciddiydi.
Ne oldu sonra?
Bir şey çıkmadı. Biraz tribe girdi 3 gün falan.
Ha.
Ama bir şey yok herhalde.
Ya güzel bir yer. Hatta kasabın burada postu var arkadaşlar. O merak edilen yer burası. <laughs>
Şimdi günü puanlayacağız. Bugün kasapla bir gündü İkbal'in dediği gibi. Kasap gibi bir gün geçirdi İkbal. Şeyden yola çıktık. Modern sorunların antik çözümleri vardır fikrinden. At binmeye gittik. Okçuluk kulübüne gittik. Traktör falan sürdük.
Traktörde sürdük, evet.
Evet. Şimdi de kahve içiyoruz, Americano. Biraz antik değil bu tabii.
Ben Americano içmiyorum. Flat white içiyorum.
Doğru. Öyle güne puanım.
Ne puanım 9. Çünkü daha güzel günler olacak.
Benim güne puanım 10. Çünkü benim günümdü. Ben bu tarz seviyorum. Bir de İkbal'in günü olacak. İkbal gibi bir gün. İkbal gibi bir günde ne yapacağız? Baskıyı üzerinde arttırdım çünkü bugün biraz iyi bir gündü.
Kuaföre gidelim. <laughs>
<laughs> Kuaför... A'da'ya gideceğiz arkadaşlar.
Yok, ona gitmeyiz.
Benim bıyıklar A'da.
Bıyıklara mı?
<laughs> <laughs> Ama uzatayım biraz.
Çok acır ama.
<laughs> Acır vallahi. Tamam, senin gibi bir günde spoiler vermeyelim.
Ya evet, spoiler vermeyelim, bir de çok da yükselmeyelim o videoya. Çok da güzel olmayabilir.
Böyle bir günde gideceğiz. Kahve içeceğiz. Bisiklet falan süreriz zaten.
Ya sıkıntı şöyle, benim günümde keşke ben de araba sürmeyi bilsem, ben sürsem arabayı. Seni evden alsam falan.
<laughs> Bisikletin arkasına sığar mıyım senin bisikletin?
<laughs> Aa evet, benim bisikletim.
<laughs> Hayır. Ama kabul etmiyorum.
<laughs> Yok o zaten şaka tabii ki. İkimiz sığmayız. <laughs> Biraz da manzarayı gösterelim.
Manzara. Ekonomi manzarası.
Öyle.
Şöyle çevirebilirsin.
Karşıda yurt var. Ben kendim dönecektim.
Ha?
<laughs> İlkel bir yöntem olarak kendimi şöyle dönecektim. <laughs> Böyle bir yer.
Şeyi çeksene.
Neyi?
Şurada mesela güzel bir yer var. Aa, dur. Kamerayı henüz kullanamadığımız için. Son akşam yemeği. Arkadaşlar buranın sahibi ressam. Aynı zaman evet.
Gerçek mi?
Tabloları falan var. Tabloları zaten çıkarken gösteririz. Benim burada birden fazla postum var.
Ne?
Niye böyle oldu şu an?
Kaç postum var? Şey yap biraz.
Aa, zoom'u abi mi?
Harbi mi diyor? Birden fazla postu varmış.
Çünkü resimler falan değişiyor bazen.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben her geldiğimde aynı.
Ay o değişmez. O duvara çizmişler ya.
Buraya en son bir yıl önce gelmiştim. Hatta Uğur da vardı.
O duvarda eskiden melek tablosu vardı.
Uğur Çulcuoğlu, sana selam olsun.
Yani melek var, direkt duvara melek çizmişlerdi.
O son akşam yemeğindekinde mi?
Evet. Bak
Öyle bir şey yok ya. Geçen sene de böyleydi arkadaşlar.
göstereyim.
Kasaba çok da inanmayın.
Bak.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Burası ora.
Burada parti yapıyorlarmış. Üniversitede kaçak parti yapıyorlarmış.
Burada. Bak.
Burası böyle miydi eskiden?
Evet.
Oha, ne kadar eski?
Bir yıldan biraz fazla. Bir yıl 4 ay.
Fazladır çünkü ben geldiğimde yoktu böyle bir şey.
Evet. Şu an var.
Gitar senin mi?
Yok. Buraya gelip gitar falan çalıyorduk arkadaşlarla. Bu daha chill bir yerde.
Wow, şimdi amcalar geliyor.
Şu fotoğrafım onun üzerinden kaç.
Bu daha, diğeri daha güzel.
Çok. Hangisi? Şu mu?
Arkadaşlar Ilıcalıyım diye <laughs> kasap benimle dalga geçiyor.
Arkadaşlar Ilıca'da çingeneler oluyor. İkbal de çingene sanırım. Çingene misin?
<laughs> Çingeneyim. <laughs>
Çingeneyim kızım, ne olmuş? Öyle.
Ya Ilıcalılar çingeneymiş lafını kim çıkardı?
Ben çıkartmış olabilirim ya. Bilmiyorum, Ilıcalılar.
Bu arada tam da Ilıcalı da değilim. Ilıca'nın orada çok 5 dakikaya bir köy var. Oradayım yani. <laughs>
Arkadaşlar İkbal'in en sevdiği su birikintisi, yani böyle deniz, okyanus falan, Adriyatik falan değil. Ilıca'da bir yolda bir köşede
Hayır, Ilıca'ya giderken değil ya. Of. Arkadaşlar gerçek Maraşlılar orayı bilmeme imkanı yok.
ama
Yani hayır, göl gibi bir yer değil.
göl gibi bir yer var, ben orada yüzdüm.
Bildiğin yolda böyle her tarafından su akan böyle şeyin nasıl desem?
Birleşme noktası gibi.
Hayır hayır, hiçbir şeyin birleşme noktası değil.
Akarsuların. Tam ne söyle?
Yani çeşmemsi gibi ama çeşmenin büyük hali, böyle daha yuvarlak hali. Şuralarından şuralarına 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 şuralarından şey akıyor, su akıyor. Oradan bayağı ama soğuk, sop soğuk bir su akıyor. Yani bir akan bir yerden geliyor. Nasıl geliyor bilmiyorum. Ama orada durup mesela <laughs> su içiyorlar.
Allah.
Benim amcam içiyordu hep oradan su. Hatta bir kere, hatta o gün anneme sordum orası neresi diye de unuttum şimdi. Hatırlayınca söyleyeceğim. Sonra oraya ben bir kere su içmeye çalışırken küçükken, yani boyum da çok kısayken onun içine düşmüşüm. Orada çünkü düşülecek bir alan var. O suların biriktiği yer gibi bir şey var böyle. Oraya hop diye o buz gibi suyun içine düşmüşüm. O kadar soğuk bir su ki.
Sonra zatürre oldun mu?
Nasıl bilmezsin? Sen has Maraş olacakmışım işte az kalsın. Annem öyle söylüyor. Arkadaşlar has Maraşlar biliyorlar. Yorumlarda ne olur buluşalım ya.
Senin boyu kısa olduğu için böyle eğilmek zorunda kalıyorum.
Lütfen buluşalım. Benim boyum kısa değil bu arada.
Ya benden kısa yani.
Ha tamam, evet. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Burada da çok güzel çıkıyorum ya.
Bu bir şey işaret.
Galiba ben güzelim.
Sanırsamsa İkbal güzel arkadaşlar.
<laughs> Kasap biraz Ankara'da ne yaptığından bahsetsin.
Ankara'da ders çalıştım. <clears throat> Çok da çalışmadım. Sonra annen izlesin. Ne kötü arkadaşların var desin.
Doğru. Bizim önceki tenis vlogumuzu annem izlemiş benim bilgisayardan. Ama editi kötü buldu.
Bu kısmı da koyayım mı?
<laughs> Koyabilirsin.
Annene selam yolla. <laughs> Annene fotoğrafını koyalım mı?
Anne. Anne sigara içmiyoruz.
Aa, onun sigara içtiğimiz şey.
<laughs> Biliyor, biliyor, biliyor.
Aa, sen annen sigara içtiğini biliyor, doğru.
Senin annen bilmiyor mu?
Biliyor.
Oha. Anneme selam yolla. <laughs> Ya şaka yaptım.
Ben de selam yolluyorum. Adı ne?
Zehra.
Zehra teyze selamlar. Zehra ne demek?
Bu arada güzel kadın demekmiş galiba. Bu arada şok bir bilgi vereceğim. Uğur'un annesinin adı İkbal.
Wow. Oldu.
Ya niye şaşırmadın?
Ya tamam da
Ben hayatımda çünkü hiç kız İkbal tanımadım. Herkes erkek.
benim 3 tane falan var İkbal tanıdığım kız.
Kimler?
Ne demek kimler?
Yani hayır, nereden <laughs> tanıyorsun yani?
Bir tane biri Maraş'tan, biri Ankara'da.
Maraş'tan mı?
Bir de sen.
Oha.
3 kız İkbal.
İkballerle de yorumlarda buluşalım.
Bu arada bizim videomuzu fazla kişi izlemiş.
124.
Yani o kadar arkadaşımız yok.
Videonun %28'i bir de yurt dışından izlenmiş.
Ya o yalan yalan.
YouTube öyle diyor. Ya da VPN'li izlemiş insanlar.
Şurada ne var? Doberman mı? Nargileci mi?
Sanırım.
Arkadaşlar işte kasap da.
Seninle bir gün nargile içmeye gidelim mi?
Hayır ya.
İkbal'le bir gün nargileyle kapanış. Guluk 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 guluk.
Yok ya.
Sevmiyor musun nargile?
En son bir yıl önce içtim. O da çok yani.
Ben en son 4-5 yıl oldu. Sen de bir gün şey yapalım bence.
Ne yapalım?
Oturup beraber edit yapalım kafede falan.
Ben de onu düşündüm.
Yapalım mı? Ben biraz öğreneyim. Bu videonun editini öyle yapalım.
Ya bence ne yapalım biliyor musun? Bak bunu artık hayata geçirmemiz lazım. Yani biraz zor bir senede bunu istiyorum ama şeyler de gelsin. Meva ile Umut da gelsin. Ankara'ya gelelim biz, tamam mı? Ankara vlog.
Tamam. Umut'la Meva gelecek zaten.
Ne zaman?
Bu sene. Sene içi.
Yalan ama.
Meva'nın bir şeyinin doğum günü yok. Doğum günü değil ya. Düğünü varmış. Meva'nın mıydı? Yok, mezuniyeti.
Arkadaşının mı?
Arkadaşın, çok yakın arkadaşının mezuniyeti varmış.
Ha, düğünü sandım ben de.
Gelirsiniz, gezeriz. Ankara vlog Akanzi.
Ankara vlog güzel olur bence. Ben siz çok vlog çekme, tamam mı?
Nasıl ya? Ya zaten bunu atarsam kanalda 4 vlog oluyor. Biri çok boktan böyle dikey çektiğim.
Onu silsene.
Biri Zafer'le. İkisi senle işte.
Benim canım çeker, tüm vloglarda olmak isterim.
Gel Ankara'ya. Bu şey teşvik. Ankara motivasyonu.
Kapatalım mı?
Hı?
Kapatalım mı?
Biz gidiyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki vloglarda görüşmek üzere.
Var iyi bas.
Allah.
Debriyaja bas.
<laughs> Tamam yeter yeter.